KDV oran değişiklikleri sonrası, Ticari Entegre, Muhasebe Entegrasyonu. Temmuz 2023 içerisinde yapılan KDV oran değişikliğine istinaden, Datasoft Yazılım olarak, bu değişikliklerden beyanname ve hesap planı ile ilgili güncellemeleri daha önce yayınlamıştık. Konuya ilişkin videomuzu web sitemizden veya YouTube sayfamızdan izleyebilirsiniz. KDV değişikliğine istinaden, genel muhasebe programında yeni stok satış hesapları eklenmiştir. Ancak ticari entegre programımızdan muhasebeye fiş oluşturma işlemlerinde ve muhasebe programında miktar takibi yapıldığı durumlarda ek bir geliştirmeye daha ihtiyaç olmuştur. Bunun en doğru ve en pratik şekilde yapılabilmesi için, %10 ve %20 KDV oranları ile yeni eklenen stok satış hesaplarının, %8 ve %18 KDV oranlarında daha önce tanımlanan stok satış hesapları ile eşleştirilmesi olduğu tarafımızca tespit edilmiştir. Bu amaçla hesap planında satış hesaplarının detayına eş satış hesabı bilgisi eklenmiştir. Kullanıcılarımızın yapması gereken işlemler şunlardır. Hesaplarda bu eşleştirmeyi tek tek yapabileceğiniz gibi F4 alt hesap kopyalama sırasında otomatik eşleşmede sağlayabilirsiniz. Yeni satış ve KDV oranlarına göre KDV hesapları tanımlanmalı. Mevcut kullanılan stok satış hesaplarını hesap planı işlemlerinden F4 toplu alt hesap kopyalama yöntemi ile kopyalanmalı. Kopyalama sonucunda oluşan yeni hesapların eş satış hesabı alanına orijinal hesap bilgisi otomatik olarak yazılmakta, kopyalanan eski hesap kartına da aynı şekilde yeni açılan hesap kartı, eş satış hesap no olarak tanımlanmaktadır. Örneğimizde F4 toplu alt hesap kopyalama özelliğini kullanıyoruz. Burada verdiğimiz kodlar örnek kodlardır. Kullanıcılarımız istedikleri yapıda kodlama yapabilirler. Toplu kopyalama yöntemi ile oluşturulan hesaplara entegre fiş oluşturma özelliği eklenmiştir. Aynı zamanda bu değişiklik ile muhasebeden miktar takibi yapan kullanıcılarımızın miktar çıkış hesaplamaları, eş satış hesabı dikkate alınarak hesaplanmaktadır. Kopyalama işleminden sonra hesap planı işlemlerinde hesap kodu alanında iken F8 KDV hesap değişikliği özelliğini kullanıyoruz. Bu sayede yeni oluşturulan kopya hesaplarda %8 ve 18 KDV oran tanımı ile kopyalanmış hesapların %10 ve 20 KDV oranlı hesaplarla güncellenmesi sağlanır.
Kullanıcılarımızın dikkatine! Toplu alt hesap kopyalama özelliği ile daha önce hesapları kopyalamış olan kullanıcılarımız, kopyalama işlemini tekrarladıklarında sadece eş satış hesap bilgisinin tanımlanmasını sağlayabilirler. Görüldüğü üzere eş satış hesabı ve hesap kodları güncellenmiştir. Bu kısımda yaptığımız değişikliklerin ticari entegrasyonda nasıl çalıştığını birkaç örnekle anlatacağız. Örnek yapacağımız firmamızda entegrasyon yöntemi olarak anında entegrasyon kullanılmaktadır. Fatura kaydı gerçekleştiğinde muhasebe fişi de oluşmaktadır. Öncelikle eski KDV oranları ile hem %8 hem de %18 KDV ile satış faturası düzenliyoruz ve kaydını gerçekleştiriyoruz. Muhasebe fişine bakıyoruz ve fişin mevcut tanımlar dikkate alınarak oluşturulduğunu görüyoruz. İkinci işlem olarak aynı faturayı kopyalıyor ve KDV oranlarını değiştirip yeniden kaydediyoruz. Görüldüğü üzere kayıt esnasında öncelikle bizden yeni KDV oranlarına ait KDV tutarlarının kaydedileceği hesap bilgisi soruldu, ancak stokların satış hesap bilgisi talep edilmedi. Program genel muhasebede tanımlamış olduğumuz eş satış hesabı bilgisini kullanarak fişi bu doğrultuda oluşturdu. Oluşan fişi kontrol etmek için muhasebeye gidiyoruz. Fişimize baktığımızda KDV hesaplarının ve satış hesaplarının yeni oranlara göre yapıldığını görüyoruz. İşlemi daha iyi anlamak için aynı stoğa ait farklı KDV oranları ile bir başka fatura daha düzenleyelim.
Muhasebe fişinin satış ve KDV hesaplarının oranlara göre otomatik oluştuğunu görebiliriz. Görüldüğü üzere entegrasyonda herhangi bir ek hesap tanımı yapmadan stok satış hesaplarının KDV oranlarına göre entegre edilmesi sağlandı. Her bir KDV'ye ait satış hesabı ve KDV hesabı ayrı ayrı kaydedilmiştir. Güncel bilgiler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Datasoft, iyi çalışmalar diler.